Hangi bardak oyunu oynuyoruz?
Hangi bardak oyunu oynuyoruz?
Evet Selma, anlat bakalım.
Arkadaşların bir tahmini var mıdır acaba? Hadi Yankı anlatsın.
İlk önce bu Lego adamı ortaya saklıyoruz. Sonra karıştırıyoruz. Sonra hangi kutuda olduğunu bilmeye çalışıyoruz.
Evet Yankı, bravo. Hadi bakalım. Önce Seloş karıştırıyor. Hadi Seloş karıştır da bulalım.
Evet, oyuncağımız minik bir Lego. Hadi bakalım. Kapattım. Şimdi çok iyi izliyorsunuz. Karıştırıyorum, karıştırıyorum, çok karıştırıyorum.
Bir de bu arada bizi izleyen arkadaşlar da izlesin bakalım. Tahminleri doğru çıkacak mı?
Çok dikkatli izleyin sizler de arkadaşlar. Başlıyorum.
Başla.
Hoppa. Tabii böyle şeyler de olabiliyor. Çok tersten döndürmemek gerekiyor aslında. Hop, çok mu karıştı, ne oldu bilmiyorum. Ben bile karıştırdım, unuttum nerede olduğunu.
Ben biliyorum.
Tamam, bitti.
Nerede?
Ah!
Oo, ben gerçekten bunu seçecektim bu arada.
Yankı!
Ama
Bravo.
Ben unuttum.
Ben bunu seçecektim.
ben çünkü o bardağı takip ettim.
Takip ettin sür. Evet. Kesinlikle çok...
Siz bulabildiniz mi? Ben bulamadım. Ben bunu seçecektim. Gerçekten diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sıra Yankı'da. Biraz önce nasıl buldun Yankı? Gerçekten tebrik ederim. Çok karıştı. Ben gerçekten ortadakine gidiyordum. Takip edin arkadaşlar. Oyuncak hangisinde?
Bitti mi? Şu. Kesinlikle bu. Aa, nasıl olmadı?
Ben biliyorum. Burada bence.
Evet.
Evet. Ya çak kanka.
Ya ama nasıl karıştırdım ben böyle ya? Gözüm karıştı bir anda.
Gerçekten mi?
Ama sen takip edecektin.
Aa, inanamıyorum sana.
Ama
Edememişim.
sonunda biraz karıştığı için bilemedi.
Evet.
Evet, nasıl karıştırdın Yankı?
Hadi bakalım Yankı, geç buraya, sıra bende. Hazır mısınız çocuklar?
Hazırım ben.
Hazırız.
Bakın bakın buraya koyuyorum.
<laughs>
Bakın buraya. Siz de hazır mısınız? Siz de hazır mısınız? Buraya koyuyorum.
Evet.
Çok karıştıracağım. Amacım ikinizin de bulamaması. Çok ciddi söylüyorum. İyi
Ben
Ama
takip edin.
bulacağım.
bulacağız, evet.
Tamam, çok yaklaşmayın, çok yaklaşmayın. Gözlerinizle takip edin. Neredeydi?
Buradaydı.
Buradaydı.
Tamam. Şimdi bir daha göstereyim size. Buradaydı. Bak bunların içleri boş değil mi?
Evet.
Yok değil mi? Bunların hepsi boş.
Yok.
Hepsi boş mu?
Boş.
Bunda var mı? Bunda tamam. Şimdi burada değil mi? Tamam. Karıştırıyorum.
Takip et Yankı.
Ben takip etmedim.
Benim gözüm karışmaya başladı çünkü. Bilmemiz lazım hangisinde olduğunu.
Ben biliyorum nerede.
Ay ben bilemiyorum. Şu an karıştı.
Ben biliyorum.
Aç bakalım Yankı. Bir dakika, önce annen açsın.
Ay.
Aç bakalım Seloş.
Ya hangisiydi? Şu muydu, bu muydu? Bilemedim ki.
Bilmiyorum, bak bakalım.
Neyse açıyorum bunu ya.
Aa, çıkmadı.
Aa yok.
İş üstünde.
Şimdi hayır, burada yok. Şimdi sen aç.
Şurada.
Hayır.
Aa.
Aa, nerede?
Aa.
Üstünde.
Nerede? Bir dakika dur bakayım. Kulağının arkasında bir şey var. Dur. Dur bakayım. Aa, buradaymış.
Aa Yankı.
<laughs>
Aa, sen buraya yönlendirmiştin.
Aferin sana Yankı. Yakaladın mı onu?
Ama bize evet.
Tamam. Bu espri olsun diye yaptım. Şimdi gerçekten saklıyorum.
Şimdi gerçekten.
Bak gerçekten.
Çok iyi takip ediyoruz Yankı. Kazanmamız lazım.
Bu arada ne kadar iyi takip etmiş, yakalamış benim buraya attığımı. Bravo. Siz de yakaladınız mı?
Ben yakalayamadım arkadaşlar. Hala bunlar arasında arıyorum.
Seloş sen gerçekten yani bilmiyorum artık.
Çok dikkatsizim herhalde.
Çok dikkatsizsin Seloş. Evet, başlıyorum. Hazır mısınız? Başlıyorum karıştırmaya.
Yankı çok iyi takip et. Ediyorsun değil mi?
Getiriyorum.
Etsene.
Hangisi?
Bu.
Aa bildi ya.
Oo, tebrikler. Güzeldi. Ben bu oyunu çok
Ama ben bunu
Ona
eğlendim.
seçecektim.
He.
takip etmedim ama nasıl buldum?
Evet, çok güzel buldum.
Bilmem ki. Tahmin ederek buldun herhalde değil mi? Takip ederek değil.
Çünkü aklımda orası gösteriyordu.
Evet.
Aferin Yankıcığım. O zaman tebrikler.
O zaman sizi tebrik ediyorum. Güzel oyundu. Hepinizi tebrik ediyorum.
Tebrikler. Ben bir tane bile olmadı galiba değil mi?
Hepinizi tebrik ediyorum. Seloş gerçekten sen dikkatin çok dağınık canım. Biraz dikkatini geliştirmem lazım.
Yani evet dağılıyorum. Bir de çok hızlı böyle hepsi yeşil.
Bay bay arkadaşlar. Siz nasıl bulabildiniz mi?